Evet değerli Neco Yollarda seyircileri, Arnavutluğun başkenti Tiran'dayız. Tiran'da İskender Meydan, e, İskender Bey Meydanı'ndayız gibi Ethem Bey Camisi'nin yanındayız. Tiran'da gezerken böyle bir taş köprüye rast. Eskiler söylerdi hani ya, e, Balkanlardan yağmur gelecek diye, yurda giriş yaptı diye, Trakya'da girdi diye Balkanlardan gelen yağmur. Vallahi biz de onu tutulduk zannedersen. Neco Yollarda Arnavutluğun ikinci günü Şkoder'deyiz. Şkoder, Arnavutluğun kuzeyindeki hem tarihi hem de e, ekonomisine önemli şehirlerden birisi. Şu anda biz Şkoder'deyiz. Biliyorsunuz Şkoder'de şu anda Buna Nehri'nde bir bot turu yapacağız. Bu bot turuna Tuna Nehri'nden, pardon Tuna diyorum, Buna Nehri'nden Şkoder Gölü'ne gidiyor. Evet, Buna Nehri'nden sonra şu anda İskoçya Gölü'ne girmiş bulunuyoruz. Bugün şu anda Kruje'deyiz. Kruje Türkçesi Akçahisar'dayız. Aynı sadrazam lokum veya cevizli lokum dediğimiz Akşehir yöresindeki insanlar bilir. Görüyorsunuz içi cevizli. Burada Anadolu'nun bir köşesinde sanki bir kasabadayız değil mi? Kasaba veya bir ilçedeyiz ama öyle değiliz. Şu anda biz Arnavutluğun Kruje yani Akçahisar ilçesindeyiz. Ee, Arnavutluk'ta Kruje Kalesi'ndeyiz. Yani Türkçesi Akçahisar ilçesinin Kruje Kalesi'ndeyiz. İskender Bey Müzesi'ni niye bu tepeye yapmışlar? İskender Bey Osmanlı'ya karşı direnişin kalesi olarak burayı keşfetti. Burayı. Arnavutluklarda, Neco Yollarda gezmeye ve gezdirmeye devam ediyor. Bugün de neredeyiz? Adriyatik Denizi'ndeyiz. Durres'teyiz. Durres Arnavutluğun sahil kentlerinden bir tanesi, turistik bölgesi. Deniziyle meşhur. Aynı zamanda Adriyatik Denizi'ne bağlı bir sahili var. Karşıda Yunanistan var. Pardon, Yunanistan bu tarafta, suyun öbür tarafta İtalya var. Pazar Camisi diye adlandırıyor. Şu anda Pazar Camisi'nin e, bahçesinde diyebiliriz. Yüksek yere bir yapılmış Pazar Camisi. E, burada verilen tarihlere bin altı yüz kırk ile bin altı yüz yetmiş altı yıllarında Evliya Çelebi buralarda çok gezmiş. E, Gjirokaster'den çıktık. Şimdi e, Berat ilçesine gidiyoruz. Yine Osmanlı şey, ilçelerden bir tanesi. Ve Tiran'a yüz kilometre mesafede olan Berat ilçesindeyiz. Berat ilçesi tarihiyle çok ünlü bir ilçe. Görüyorsunuz bütün tarih, kiliselerine, camilerine hepsi bir arada duruyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bütün binalar birebir kalış kalmış. Bütün uygarlıkta kalan binalar eski binalar birebir kalmış ki iki bin sekiz yılında UNESCO tarafından da onaylanmış. Burası UNESCO tarafından koruma altına almış.
Evet, tabii ki Osmanlı zamanında bu şehrinde, bu ilçenin de bir paşası varmış. Ahmet Kurt Paşa'nın sarayının girişi burası. Evet, Balkanlarda devamlı söylüyoruz. Nehirler ve köprüler. Burada şu anda Berat'a ait yeni köprüdeyiz. Berat'tan, Berat'tan e, tarihi taş köprünün üzerindeyiz. Her zaman Balkanlarda gittiğimizde bu taş köprüleri de görüyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Artık taş köprü. Bu köprü zaten yıllardır var. Evliya Çelebi buralarda gezerken bu köprüden sürekli bahsediyor. Ahmet Kurt Paşa döneminde bu köprü, var olan köprü böyle taş yapıyla yapılmış. Taş köprü hal adını almış.